Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle Ambar versus atacağız. Kim yenecek? Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Yenen yenilene istediği bayrağı yaptıracak. Abi, arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Abi başlat. Evet arkadaşlar, maç başlıyor. Ya ben ayarlamamı yapmadım. Ha, evet. Evet arkadaşlar. Bunda silah kısıtlaması yok. Herkes istediği silah. Şunu. Abi bir dakika dur. Tamam, okey, tamam. Aha. Evet, ilk leşi ben aldım arkadaşlar. Hop, kurt kalpli U M P'miz. Pek muhteşem bir skin değil ama güzel, yine de güzel. Lan bismillah. Oha. Oh. Lan Groza'yla dalıyormuş ya bana. Ben de şey, ellerim terledi ya. He, dur tamam. Lan bismillah. Tamam tamam. Okey. Lan bismillah. Lan lan sıkamıyordum. Ya pis, sıktım sandım ya. Tamam. Abi. Heyecandan elim ayağım titriyor ya. Neredesin? Lan oha. Ya. Canım yok canım ya. Yelek yok. Oh. O neydi? Oğlum o neydi? Bak bak. Bomba, bomba çekmeler falan falan. Allah. Lan bismillah.
Lan bismillah. Lan basamıyorum. Ya ya heyecandan basamadım ya. Lan abim çok tehlikeli biri. No mercy. Lan silahım yok. Evet silah silah. Adım kadarıyla.
Ya oğlum.
Bomba sana hasar verdi mi?
Ben
Ha, bomba içine gidiyordu. Nasıl hasar vermedi ya?
ya çevirmem lazım.
Ben bir de A K oynuyorum yani. Sen...
Tamam.
Ha.
Burada var.
Tarararara. Lan bismillah. Nerede? Lan hayır. Olmaz. Yok böyle bir iş. Nerede oğlum bu? Ha, gördüğüm gibi oldu. Aha gördüm gördüm. Bir daha bak. Oha. Tamam abi.
Ya.
Lan.
Ya kastı ya. Yemin ederim bala beleşi alıyorsun ha.
Kasmış. Ne var ya? Alnımın teriyle. Uçuş, uçuş, geliyor geliyor.
Yani
Sıvışma challenge. Sıvışma ne ya? Sıkışma challenge. Hoppala. Lan.
kask yelek niye alıyor?
Muhteşem abi.
Kask yelek niye?
Abi sınırsız her şey. Maçın başında söyledim.
Yenileceğim ya. Yenileceğim. Yenileceğim bu kadar. Ya.
Canım yok abi, canım yok, canım yok.
Kask yelek alıyorum ama.
Yeleğim parçalandı, kaskım da parçalandı bildiğin. Sıfır yani canları. Oha. Oh.
H S yedin ama.
He? Bir, bir tane iki tane.
Özür dilerim.
Canım azaldı, çok azaldı. Lan bismillah. Öyle bir bakış mı var?
Ya alamazsın abi ya, yok ya.
altı yüz tane mermi var abi. <laughs>
Yemin ederim ya.
<laughs> O neydi lan? <laughs> Ağzına lapş diye. Lan. Lan. Oha. Lan hayır. Evet. Lan lan. Lan görüş, görüş açımdan çıktın abi. Lan. Ah be. on bire dört. Orada altı yüz tane mermi gördün mü abi? Ah be. Tarıyor yo. Aha gördüm yerini. Ya havada patlayacak. Aha. Lan oha.
Telefon.
Yelek yaramaz. Şöyle, oha.
Telefon ya.
Almadım. Lan. Lan. Öf.
Benim.
Lan hayır. Lan oha. Lan hayır. Lan. <laughs> Yumruk attı ya. Ya benim yanlışlıkla şeyi tırmandı bildin ya. Aha. Ya da dur. Şöyle adil olsun biraz. Lan ben Glock'a geçecektim ya adil olsun diye. Tamam sen M yirmi dört mi oynuyorsun? Tamam. Ben de adil olması için kar. Ben de M yirmi dört yok. Aha gördüm. Lan. Lan basamadım. Basamıyorum ya. Ya basamıyorum ya heyecandan. Lan oha. Lan. Oğlum. Oğlum lan. Akrep çıkarttırma bana. <laughs> Ya tamam ya ben sana A K. Ben bugün. Ya yok ya. Adil olsun biraz diyorum. Kardeşçim. <laughs> Lan. Ya abi. Basamıyorum çok küçük. Öf. Ağzına edin. Lan bismillah. Neredesin oğlum? Gördüm. Tara ra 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 ra.
Nice shot oldu be. Allah Allah sonunda ya. Ya şey benim mermi butonum çok küçük ya. Yanlışlıkla küçülttüm ben. Öbürünü büyüteceğim diye.
Şurada mı?
Evet videodayım abi. Aha.
Gördüm zaten. Neredesin?
Buradayım abi. Ya hareketler. Lan hayır. Bitmeden. Lan sıyırdı. Kazandım. Şimdi gel gelelim bayrağa. Abi sen Azeri bayrağı yap yeter bana. Evet. Vallahi. Evet. Görek.
Abi tamam.
Bir dakika. Şimdi çık tekrar gir. Oldu mu şimdi Azeri bayrağı?
Olmadı. Olmadı.
Sende gözüküyor, bende gözükmüyor. Dur. Bir gel. İşte gel. Evet. Evet arkadaşlar şu an onda Azeri bayrağı oldu ama bende Türk bayrağı diye gözüküyor. Herhalde hemen olmuyor arkadaşlar. Bir bakalım. İyice. Oyuncu profiline gelsene. Heh, evet arkadaşlar Azeri bayrağı yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi video bu kadar. Evet Azeri bayrağı gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar video bu kadar. İnşallah eğlenmişsinizdir. Like atın, abone olun. Yaklaşık bir beş like gelsin arkadaşlar.